Söz Taraftar'da programından herkese merhabalar. Fenerbahçe'miz Süper Lig'de üç sıfırlık net bir galibiyetle geçtiği Kasımpaşa maçının ardından haftanın ikinci mücadelesinde Aytemiz Alanyaspor'la karşı karşıya gelecek. Biz de bu mücadele öncesinde mikrofonumuzu Üsküdar'da taraftarlarımıza uzatacağız. Onların bu maçtan beklentilerini dinleyeceğiz. Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Ee, adım Emre, soyadım Orhan. Şu an öğrenciyim. İstanbul Üsküdar'da yaşıyorum.
Ben Abdullah Bahadır, öğrenciyim. Maltepe'de yaşıyorum. Fener Sınıf arkadaşız,
Nereden tanışıyor bu iki arkadaş?
Aynen, üniversiteden.
üniversiteden aynı bölümde okuduk.
Maçları birlikte izler misiniz?
Aynen izleriz.
Genelde derslerde izlerdik, derslerden sonra izlerdik.
Aynen derslerde. Aynen.
Hafta içi maçlarını, hafta sonunda yan yana olurduk, maçlarımızı izlerdik. Yani beraber çok Fenerbahçe maçı izlemişliğimiz oldu. Basketbol, Euroleague maçları, Süper Lig maçları olsun.
Fenerbahçe aşkı sınır tanımıyor değil mi?
Aynen.
Derste, okulda, her yerde.
Aynen. Hiçbir yerde sınır tanımaz.
Aynen.
Hani doğduğumuzdan beri Fenerbahçeliyiz. Ya bu derste olsun, metro, metrobüste olsun, otobüste olsun. Her yerde izleriz maçımızı, kaçırmayız. Gerektiği zaman stada gideriz, imkanımız olduğu zaman stadyumda izleriz. Salonda gider basket maçları izleriz. Yani böyle.
Bu sezon şimdilik yerinde izlemeye ara versek de yine de büyük bir coşkuyla takip ediyoruz.
Aynen.
Kalplerimiz stadyum, stadyumda, kalplerimiz futbol takımımızla birlikte, basketbol takımımızla birlikte. Yani yerinde izlemesek de onlara her türlü desteği buradan katkı sağlıyoruz, desteği veriyoruz yani.
Sezon başında birçok transfer yapmamıza rağmen tam bir takım olduk diyebiliriz aslında şu an, değil mi?
Tam bir takım olduk ve Fenerbahçe ruhu geri döndü diyebiliriz. Camiamızın da buna bir inancı tamamen geri geldi. Ee, Emre Belözoğlu'nun, sportif direktörümüz Emre Belözoğlu'nun, kulüp başkanımız Ali Koç'un ve hocamızın katkılarıyla devre arasında bir ufak e, transferler gerçekleşir. Ee, takımımızın bel kemiği oturdu diyebiliriz. İnancımız tamdır. Bu sene Alanyaspor maçına da galibiyet bekliyoruz. Kasımpaşa maçına çok güzel bir oyun sergiledik. Ee, bu sezon şampiyonlukla noktalayacağız inşallah.
Galibiyet skor tahmini alalım sizden.
Ben iki sıfır olsun bizim olsun diyorum. Yani iki sıfır istiyorum yani.
Ee, ben de üç bir diyorum.
Üsküdar Meydanı'nda Ertan Bey ile birlikteyiz. Kendisi Fenerbahçe maskesini takmış. Hayatınızın her alanında Fenerbahçe'yi yaşıyorsunuz Ertan Bey.
Tabii ki de. Tabii ki de.
Nasıl yaşıyorsunuz bu sevgiyi?
Ya ben eee, genellikle bütün maçları takip ederim. Eee, se- kazanınca sevinirim. Eee, kaybedince de üzülen bir taraftarım. Fanatik değilim ama eee, çok seviyorum. Hiçbir maçını da kaçırmam açıkçası.
İnşallah sezonun devamında üzülmeyeceğiniz mücadeleler oynayacak Fenerbahçe'miz, hiç kaybetmeyeceği. Bu hafta ikinci maçta Alanyaspor'la karşılaşacağız. Nasıl bir mücadele olur?
Alanya maçını kazanırsak biz yükseğe yakalayacağımızı zannediyorum. Son iki haftadan beridir kazanıyoruz ama Alanya maçı, çünkü Alanya güzel bir takım. Eğer Alanya'yı yenersek eee, takımımız daha da bir özgüven sahibi olacağına inanıyorum. Ama şu an baktığımız zaman yirmi bir takımlı bir eee, şey lig.
Uzun bir maraton, muhakkak ki e, kaybedilen maçlar olacak. E, askeri düzeyde olup şampiyonluğu kazanacağımıza inanıyorum ben.
Peki bu hafta kaç gol atar Fenerbahçe?
Fenerbahçe bir sıfır olsun bizim olsun çünkü rakip birazcık zorlu.
Peki maçın ön plana çıkan oyuncusu kim olur Alanyaspor maçında?
Ferdi Kadıoğlu ile Pelkas.
Fenerbahçe'miz çift maç haftasının ikinci mücadelesinde Alanyaspor'la karşılaşacak. Siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Ya güzel, yine mücadeleci bir takım göreceğiz inşallah. Ben bir Fenerli olarak yani maçları da kaçırmıyoruz tabii ki ama e, bir mücadele, güzel bir mücadele bekliyoruz. E, üç sıfır alırız diye düşünüyorum bu maçı.
iki bin yirmi bir yılında ikinci maçımıza çıkmış olacağız. Siz nasıl bir yıl bekliyorsunuz Fenerbahçe'den?
Ya Fenerbahçe e, bu mücadeleyi bırakmayacak inşallah. Bu mücadelenin üstüne katarak devam edecek bu yılda inşallah diyorum. Performansını daha iyiye götüreceğini düşünüyorum.
Şampiyonluk bekliyoruz değil mi?
E tabii ki yani mutlak suretle. Niye Fenerliyiz biz ya?
Üsküdar'da iki sıkı Fenerbahçe taraftarı arkadaşla birlikteyiz değerli izleyenler. Fatih ve İbrahim var yanımızda. Fatih, seninle başlayalım. Sen e, Fenerbahçe'mizi nasıl destekliyorsun, nasıl seviyorsun?
Yani bu sevgi öyle e, tarif edilebilecek derecede değil açıkçası. Ben çok küçüklüğümden beri Fenerbahçe'yi destekliyorum. E, İstanbul'a üniversitede geldim ve artık maçlarına gittiğim için daha da çok böyle bağlanmaya başladım açıkçası. Tabii şu an e, pandemi nedeniyle gidemediğimiz için biraz hüzünlüyüz. Ama yine desteğimizi göstermeye devam ediyoruz. E, takımımızın şu anki durumu tabii ki de mutlu ediyor ama tabii ki de daha e, üst sıralarda olabilirdik. Ama hocamızın, e, yönetimimizin, futbolcularımızın desteğiyle daha üst sıralara çıkacağımızı düşünüyoruz ve sezon sonunda tabii ki de şampiyon olmak istiyoruz.
İnşallah sonu şampiyonluk olur.
İnşallah.
İbrahim, birlikte maçlara gittiğiniz oluyor mu? Üniversiteden mi tanışıyorsunuz?
Evet, üniversiteden tanışıyoruz. Ee, kendisi arkadaşımdır. Geçen seneden beri. Maçlara beraber gidiyoruz. Beşiktaş maçı olsun, Başakşehir maçı olsun, diğer maçlar olsun. Yani gidebildiğimiz her maça gidiyoruz. Fenerbahçe'miz bizim için özel, yani tarif edilmez bir duygu. Zaten kalpten bağlıyız. Ee, yani bu sene biraz pandemiden dolayı gidemedik. Yine üzgünüz biraz. Bu sene e, açılmasını bekliyoruz. O açıldıktan sonra o stadyum inşallah yine gümbür gümbür doldurup o stadı inleteceğiz inşallah.
Siz maçları Fatih'le birlikte izlerken yaptığınız bir totem var mıydı?
Ya genellikle e, beraber izlemeye çalışıyoruz. Eğer ayrı kalırsak ya da ben evde olursam ya yeniliyoruz ya da berabere kalma durumu oluyor. O yüzden sık sık beraber izliyoruz maçları.
Alanyaspor maçı kaç kaç biter?
İnşallah bizim için e, şu an zorlu ama takım bir ivme kazandı iki maçtır. E, inşallah Alanya maçını kazanacağız. üç bir kazanacağız gibi hissediyorum.
Peki Fatih, seninle devam edelim. Sen Alanyaspor maçından takımımızdan kaç gol bekliyorsun?
iki bir inşallah alırız diye düşünüyorum. Tabii ki de yani bir sıfır olsun bizim olsun ama iki bir gibi bitecek.
Kimler skora katkı yapar?
Ee, Thiam oynatır diye düşünüyorum hoca yine. Bu maçta da oynattı, iki tane gol attı. O yüzden Thiam oynatacağını düşünüyorum. Yine Thiam'dan bir gol bekliyorum. İkinci golde orta saha oyuncularımızdan yani Ozan veya Pelkas atabilir.
Fanatik Fenerbahçeli kardeşimiz Furkan var yanımızda. Furkan, ne yapıyorsun Üsküdar'da?
Üsküdar'da geziyorum. Aslında bir Fenerbahçe, Fenerbahçeliyim. Ee, bu sene hedeflerimiz büyük. İnşallah camiamızdan, başkanımız Ali Koç'tan ve futbolcularımızdan şampiyonluk bekliyoruz.
Şampiyonluğa giden bu yolda Kas-, e, Kasımpaşa ile oynayaca-, oynadığımız karşılaşmada üç sıfırlık bir galibiyet aldık. Haftanın ikinci maçına çıkıyoruz. Alanyaspor'la karşılaşıyoruz. Bu maç kaç kaç biter Furkan?
Ee, tabii ki bizim için zor bir maç olacak ama e, iki sıfır alacağımızı düşünüyorum. İnşallah.
Kimlerden gelir goller?
Ee, goller Samatta ve Gustavo diyorum.
Buradan takımımıza vermek istediğin bir mesaj var mı Alanyaspor mücadelesi için?
Ee, onlara güveniyoruz, onlara inanıyoruz. İnşallah bu sene şampiyon olacağız. Bizi üzmeyecekler. Sizleri seviyorum Fenerbahçe.
Merhabalar, tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Nedim.
Nedim Bey, Üsküdarlısınız.
Evet.
Burada ne işle meşgulsünüz?
Bu işte seyyar esnaflık yapıyoruz.
İşler nasıl bu aralar?
İşler bu aralar pandemiden dolayı kötü.
İnşallah pandemi bittiğinde hem Fenerbahçe'mize kavuşacağız hem de işler iyileşecek diyelim. Siz takip edebiliyor musunuz maçları?
Maçların hepsini takip ediyoruz.
Takımımız artık bu hafta itibariyle zorlu bir sürece girdi. Haftada iki mücadele oynayacak. Kasımpaşa'yı üç sıfır yendik. Şimdi sıra Alanyaspor'da. Siz nasıl bir karşılaşma bekliyorsunuz?
Vallahi karşılaşma bu saatten sonra çıkış bekliyoruz. Ee, Pelkas olsun, Gustavo olsun var gücüyle çalışıyorlar. Yani onun gibi e, Mert Hakan Yandaş olsun. Onlar çok iyi şey veriyorlar. Performans veriyorlar. Bunu bütün takım olarak görmek istiyoruz. Hepsini yani mücadelesiyle var gücüyle yani yenmelerini böyle daha çok takıma böyle motivasyon olarak Erol Bulut'un dediği gibi yani böyle herkesin çalışmasını bekliyoruz. Bu şekilde bekliyoruz yani.
Kaç kaç biter bu maç? Kimlerden gelir goller?
Ben gene e, Thiam'dan bir gol bekliyorum. E, geçen hafta Pelkas atamadı. Bu hafta bir tane de Pelkas'tan bekliyorum.
Bu hafta takımımız ikinci maçına çıkacak Alanyaspor karşısında. Siz neler bekliyorsunuz ekibimizden?
Ben, ben yenmesini bekliyorum tabii ki de. Muhakkak yenmesini bekliyorum ben de. Bu, böyle gidersek yolumuz açık gözüküyor. İnşallah böyle devam ederiz. Bir de kadro tam oturursa daha çok şey, iyi şeyler olacağına gönülden inanıyorum.
Alternatifli kadroda bu hafta golleri kimler atar?
Valla ben Valencia, Valencia atabilir. Perotti oynarsa Perotti da atabilir.
Kaç kaç biter bu maç?
Valla skor, skor iki sıfır, iki üç, iki sıfır ya da iki bir bitebilir.
Söz Taraftar'da programıyla karşınızdaydık sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin bu haftanın ikinci maçında Aytemiz Alanyaspor'la oynayacağı mücadelesi öncesinde mikrofonumuzu Üsküdar'da taraftarlarımıza uzattık. Onların bu maçla ilgili skor tahminlerini dinledik. Yeniden görüşünceye dek şimdilik hoşça kalın.